Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'ta 7. sezonun 23. yarışına hoş geldiniz. Bugün B grubu yarışçılarından Hello Neighbor, Bla Bla, Örümcek Bebek, Hulk ve Flash yarışacak. Ben sunucunuz Abuzi, yanımda Joker. Senin soy ismin neydi?
Soy ismim yok benim kardeşim.
Joker Palyaço. Senin soy ismin Palyaço olsun.
Senin soy ismin ne?
Süper, benim soy ismim Süper. Abuzi Süper. Süper Abuzi de diyebilirsiniz.
Tabii canım, süper. Heh, çıkar bakayım kimlik kartını.
Ya şimdi onun sırası mı? Bak Hello Neighbor yarışıyor. Neyle yarışıyor? Tesla ile yarışıyor. Okuyalım yorumu hemen. Abi lütfen bir sonraki yarışta Hello Neighbor istediği arabayla yarışsın ya da herhangi biri istediği arabayla yarışsın. Hello Neighbor Tesla'yı istemiş. Onunla yarışıyor. Hello Neighbor, güzel araba seçmişsin.
Tabii ki güzel araba seçeceğim. Seçeceğim de benim güzel araba seçip seçmemem seni neden ilgilendiriyor acaba?
Tekerlerin dönmüyor yalnız. Evet, beni ilgilendirmiyor.
Tekerimin dönüp dönmemesi de seni ilgilendirmiyor. Elon Musk beni kazıkladı. Şu yarış bitsin, göstereceğim o Elon Musk'a.
Her yarışta bahaneler bahaneler. Neden kazıklasın kardeşim?
Tekerlerim dönmüyor herhalde. Ha, yamuldu mu arabam benim?
Evet, arkası çok fena yamuldu.
Ah Elon Musk, ah! O kadar para verdim, kazıkladım beni Elon Musk. Davacıyım. Elon Musk'ı hapse atın.
Kardeşim kaç metre yüksekten arabayı aşağıya çarptın. Tabii yamulacak. Elon Musk'ın ne suçu var?
Sen Elon Musk'ın avukatı mısın acaba Joker palyaçosu?
Yok canım, tamam yahu, beni ilgilendirmiyor. Ben konuşmuyorum.
Senin konuşup konuşmaman beni neden ilgilendiriyor acaba? Bırakın da bir yarışayım yahu.
Tamam kardeşim, yarış. Allah Allah.
Yarışırım yarışmam. Benim yarışıp yarışmamam. Aa! Oh, bak işte buraya ne koydunuz böyle? Bu arabayı da döveceğim ama.
Arabadan ne istiyorsun yahu?
Her türlü engellemeler olursa olsun. Her türlü yarışı bitireceğim. Her türlü. Şimdi de karşıma tren çıkar. Umarım bu araba yeterince sağlamdır. Sağlam değilse var ya Elon Musk gelirim yanına var ya senden hesap sorarım. Oo bak tren geliyormuş. Tabii Hello Neighbor yarışı bitiremezsin diye treni gönderin hemen. Ha, trenden önce geçtim işte orayı, bitirdim bile. Bitiremeseydim saymazdım bunu. Elon Musk bana çürük araba satmış.
2 dakika 7 saniyede tamamladı. Helen Musk diyecektim ya. Hello Neighbor.
Elin Neighbor, Hello Musk. <laughs>
Hello Neighbor yarışı tamamladı. Şimdi Bla Bla yarışacak. Neyle yarışıyor? Devil 16 ile Melahat istemiş. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir Devil 16 ile yarışsın, rengi siyah olsun demiş. Evet, karşınızda Bla Bla ve siyah renkli Devil 16. Şu puanları görelim, görmedik.
Hemen puanları gösteriyorum o zaman. B grubunda 8 puanla Örümcek Adam ve Wolverine birinci sırada arkadaşlar. 5 puanlı Bla Bla, Hello Neighbor ve Örümcek Bebek ikinciliği paylaşıyorlar. Ondan sonracığıma 2 puanlı da Flash ve Hulk sonuncu sırada. Bugün onlar yarışacak. Evet, 5 puanlılarla 2 puanlar yarışacak bugün. <laughs> İyi denk gelmiş.
Hello Neighbor yarışı tamamladı. Bakalım diğer 5 puanlı bla bla tamamlayabilecek mi? Ondan sonra da diğer 5 puanlı örümcek bebek yarışacak. Yani bugün yarışacak.
Bla bla kardeşim. Bla bla kardeşim.
Efendim kanka.
Güzel gidiyorsun bak, 5 puan toplamışsın. Aferin sana, ikinci sıradasın. Bugün de birinci olursan birincilere ortak olacaksın. Örümcek Adamla Wolvi kardeşe.
Evet kanka, bugün hedefim birinci olmak ve lider olmak.
Aslan kankam benim. Bak senin için şimdi hemen bir şarkı yapacağım. Bak şimdi geliyor geliyor geliyor, yükleniyor yükleniyor, yüklendi. Bak şimdi.
Yani şarkı mı yaptın hemen 5 saniyede?
Evet, bla bla'ya şarkı yaptım, dinle bak. Evet geliyor. 1, 2, 3. Bla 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 bla. Dur bir de başka bir şarkı daha yaptım bak şimdi.
Şarkı mı kardeşim?
Şarkı da ne olacak başka, bak dinle. Bla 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 bla.
Ya çocuk şarkılarını çevirmişsin bla bla da bla bla. <laughs> Şarkıya bak şarkıya.
Bla bla sen ne yapıyorsun ya, oradan oraya oradan oraya.
Hakikaten ha. <laughs>
Kurtuldum oradan, kurtuldum. Trenden de kurtuldum, artık rahat rahat bitirebilirim.
Nasıl, şarkımı beğendin mi?
Ne şarkısı? Şarkıyı söyledin mi sen? Pervaneden korkuyorum ama geçtim pervane. Artık önümde hiçbir engel kalmadı.
Şarkını dinlememiş bile. <laughs>
Kendi bilir, çok şey kaçırdı.
Ay, şuna bak, tank koymuşlar bir de. Kafamla tankı patlatmadım iyi ki.
2 dakika 10 saniyede tamamladı bla bla. Oradan oraya saçma sapan uçmasaydı Hello Neighbor'dan daha kısa sürede tamamlardı.
Evet, oradan oraya oradan oraya zıpladı.
Sıradaki yarışçı B grubunun sonuncusu Hulk arkadaşlar. İbrahim Aydın. Abi rica etsem bir dahaki yarışta herhangi biri Renault Trezor ile yarışabilir mi İstanbul'da? Selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Evet, Renault Trezor ile yarışıyor Hulk. 2 puanla sonuncu sırada ama Flash'ın da 2 puanı var. İkisi birlikte sonuncu. Bugün ikisi de yarışacak. Bakalım hangisi sonunculuktan kurtulacak.
Kartal gibi süzülüyor yalnız Hulk. O cüsseyle, o kocaman bedenle uçabilir. Ana nereye uçtu? Wow, roket gibi yükseldi.
Değişik bir şey yaptı ama <laughs> nereye inecek acaba? Bir daha roketlemesi lazım. Roketlerse... Oha, hakikaten çok güzel bir hareket yaptı ha.
Evet, Hulk kendini açtı. Uçtu önce. Hezarfen Ahmet Çelebi gibi uçtu. Sonra roketledi. Sonra... Aman neyse, sıkıldım. Evet gidiyor Hulk, gidiyor.
Yalnız tekeri ayvayı yedi. Hem de iki tekeri birden. Hadi Hulk, hadi Hulk. Bugün sonunculuktan kurtulabilirsin.
Ama tekerlerime bir şey oldu. Bugün puan almam lazım. Bir puan olsun benim olsun. Kurtulayım şu sonunculuktan.
Bugün Flash'ta yarışacak. O puan alırsa eyvah. Denize gidiyorum ben.
Hulk bugün puan alamıyor. Flash puan alırsa sonunculuktan kurtulacak Flash. Hulk tek başına sonuncu olarak kalacak.
Ah be koca oğlan, ah be koca oğlan. Bir puan al artık, puan al.
Hulk yarışı tamamlayamadı. O zaman Flash bugün bir puan bile alsa sonunculuktan kurtulacak. Evet, Hennessey Venom F5 ile yarışıyor. Umut İmalliyev. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı Hennessey F5 ile yarışsın. Seviyorsunuz Azerbaycan'dan. Selamlar demiş, selamlar kardeşim. Flash için büyük bir fırsat. Tek puan alması, ya bir puan alması yetiyor sonunculuktan kurtulmak için.
Atamayanı atarlar.
Ne atarlar?
Gol atarlar. Ha, gol atamadı, şimdi Flash bitirince gol atmış olacak.
Evet, güzel bir tabir. Japon atasözü mü bu?
Yok değil ama Japonca'da söyleyebilirim.
Hadi canım, söyle bakayım.
Makarana taka mapa taka. Pataka pataka bla atoko hante kokaka kikir kakir kukur çankir çukur.
Sallıyorsun ha.
İnanmıyorsan Google'a yaz dediklerimi.
Ne söyledin kardeşim, nasıl yazayım?
He işte yazamazsın, hemen sallıyorsun demeyi biliyorsun ama.
Japoncayı hangi dil kursunda öğrendin acaba?
Dil kursuna gitmedim. Çok zeki olduğum için kendi kendime öğrendim. Artık bana böyle sorular sorma be, çünkü Flash'la konuşacağım.
Tabi tabi, hemen konuyu değiştir.
Flash kardeşim, bugün sana puan lazım sonunculuktan kurtulman için.
Evet Abuzi. Hulk puan aldıysa bugün veya alırsa benim kesinlikle ondan daha yüksek puan almam lazım ki sonuncu olmayayım.
Sonuncu olmaktan korkuyor musun?
Yo hayır, korkmuyorum ama en kısa zamanda sonunculuktan kurtulmak istiyorum. Daha önümüzde çok yarış var ama ne kadar kısa sürede sonunculuktan kurtulursam... Eyvah! Galiba yanlış yere indim.
Evet, yarış parkuru orası değil.
Evet, yukarıdan gitmen gerekiyordu Flash. Yukarı çık bakayım.
Tamam, hemen şuralardan bir yerden çıkacağım yukarıya.
Aa, ama transit geçiyorsun sen, bazı tehlikeli yerleri geçtin. Bu sayılır mı sence Abuzi?
Ne bileyim, yarış parkurunu tasarlayan güzel tasarlayamamış bence. Direkt aşağı inen öyle karlı. Ama Flash ne yaptın ya? Trenin içinden mi geçecektin acaba?
Yapabileceğim bir şey yoktu. Kenarından geçebilirim diye düşündüm.
Nasıl kenar? Kedi bile geçemez oradan ya.
Flash merak etme, Hulk da puan alamadı bugün.
O zaman çok bir şey kaybetmedim.
Geldik son yarışçıya. Örümcek Bebek yarışacak arkadaşlar. 5 puanlı Hello Neighbor ve Bla Bla yarışı tamamladı. Evet, Örümcek Bebek'in de 5 puanı var. Bakalım en kısa sürede hangisi tamamlayacak? Birinci olan, evet bugünkü yarışı birinci bitiren Hello Neighbor, Bla Bla veya Örümcek Bebek hangisi birinci bitirirse puanı 8'e ulaşacak. Bu ne demek? Örümcek Adam ve Wolverine'le aynı olacak puanı ve liderliğe ortak olacaklar. Hello Neighbor, Örümcek Bebek ya da Bla Bla'dan biri.
Bla Bla'nın zaten birinci olma şansı kalmadı. Hello Neighbor daha kısa sürede bitirdi.
Evet. O zaman evet, Hello Neighbor'ın tek rakibi Örümcek Bebek o zaman. Örümcek Bebek'in Hello Neighbor'dan daha kısa sürede bitirmesi lazım arkadaşlar. Yorumu okuyalım. Ferhat Şirinli. Abi bir sonraki yarışta Örümcek Bebek Ferrari FXX ile yarışsın. Evet, kırmızı Ferrari FXX ile yarışıyor Örümcek Bebek. Örümcek Bebek, bugün liderlere ortak olma şansın var. Ne diyorsun bu konuda?
Bu konuda şunu demek istiyorum. Bu Ferrari çok güzel bir araba. Rengi de kırmızı olsun istedim. Babam sağ olsun uzaktan kumandalı bir Ferrari FXX hazırladı bana. Ben de babamın bu uğraşlarını boşa çıkarmak istemiyorum. Gerçi babamın umurunda değil yarışta kaçıncı olduğum. Yarışlarımı izlemiyor bile. Ama olsun. Ben bu yarışta birinci olup şampiyon olup ondan sonracıma kupayı da babama hediye etmek istiyorum. Babalar gününde ona kupamı hediye edeceğim.
Ya şampiyon olamazsan?
Şampiyon olamazsam da çiçek alayım, babama çiçek göndereyim. Çiçek vereyim daha doğrusu.
Babalar gününde babaya çiçek mi verilir ya?
Neden verilmesin? Annelere veriliyor.
Ne bileyim. Ha, ben olsam gülerim yani.
Örümcek Bebek buraya kadar harika geldi bence. Tren de geliyor anam ayva yedi. Ucuz kurtuldu.
Hakikaten ha. Tren geçsin, o da yola devam eder.
Evet. Geri dönüyor. Örümcek Bebek ne yapıyorsun acaba?
Şuralardan giymeye çalışıyorum işte, giydim. Çok güzel giydim bence.
Evet, bravo.
Dikkatli olmalıyım. Ay, aa, hemen de patlayıverdi.
Arabanın orada durmaması lazımdı. Oradan çok hızlı geçmesi gerekiyordu.
Evet, geçmiş olsun örümcek bebek.
Teşekkür ediyorum.
Bugünkü yarışın birincisi Hello Neighbor oldu arkadaşlar. Puanını 8'e çıkardı. B grubunda Örümcek Adam ve Wolverine'le birlikte liderliği paylaşıyor. Bla Bla bugün yarışı ikinci bitirdi. O da puanını 7'ye çıkardı arkadaşlar. Bir dahaki yarış Minecraft'ta olsun mu, yorumları yazın, tamam mı? Minecraft'ta tehlikeli yarış. Tabi arabayla değil, tuzaklar muzaklar. Daha önce yapmıştık, hatırlıyorsunuzdur. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeden gitmeyin. Hoşçakalın.
Hoşçakalın canlarım ciğerlerim.